Değerli arkadaşlar merhaba. Sezon arasına yaklaştıkça bazı diziler için final kararları verilmektedir. Bu videomuzda sizlere özel olarak, sezon arasında final yapacak olan dizileri araştırdık. İyi seyirler. Kanal 7 ekranlarının sevilerek takip edilen yapımı, Kan Çiçekleri dizisi senaryoda sona yaklaştığı için Ocak ayında dizinin bütün bölümleri çekilerek, final yapacağı resmi olarak açıklandı. Önceki iki sezonda kırmadığı rekor kalmayan fenomen yapım, Yalıçapkını dizisi son zamanlarda istediği reytinglere ulaşamadığı için final yapacağı iddia edilmektedir. Oyuncu kadrosu ve senaryosu ile ilgi çeken yapımlardan olan, Gizli Bahçe dizisinin beklentileri karşılamadığı için gün değişikliğine gitmesi, işlerin pek de yürek açan olmadığını göstermekte ve final yapacağı söylentiler arasında. İlk sezonda çok yüksek reytinglerle her zaman zirvede yer alan, Rüzgarlı Tepe dizisi için bu sezon aynı şeyleri söylemek maalesef olmuyor. Dizide gün değişikliğine gidilmesi, izlenmeleri de etkiledi ve yakın zamanda hayranları yüzecek haberin verileceği kaçınılmazdır. Peki sizler hangi dizinin final yapmasını doğru bulmuyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın, teşekkür ediyoruz.